Buna göre ilk Türk toplumlarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Her Türk bir asker sayılır ve savaş zamanında orduya katılırdı ifadesi savaşçı yapıda olmaya önem verdiklerine, askerlik ile sivil hayatın iç içe olduğuna ulaşmamızı sağlar. Konar göçer bir hayat tarzı ifadesi temel geçim kaynaklarının hayvancılık olduğuna işaret eder. Konar göçer bir hayat tarzına sahip olan ilk Türk toplumlarında askerliğin özel bir meslek olarak görülmemesi, yaşam biçimlerinin askerlik özelliklerini geliştirdiğine ulaşmamızı sağlar. Ama açıklamadan ilk Türk topluluklarının zengin bir ticaret ve zanaat hayatına sahip olduklarıyla ilgili bilgiye doğrudan ya da dolaylı olarak ulaşamayız. Doğru cevap D seçeneğidir. Avrupa'da sanayi devrimine bağlı olarak ortaya çıkan gelişmelerinden hangilerinin geçimlik tarlaların yerini ticari amaçlı yapılan büyük çiftliklerin almasına neden olduğu savunulabilir? Drenaj yöntemi ile tarla sulama yöntemlerinin geliştirilmesi üretimi de geliştirir. Drenaj, ürüne zarar verecek yeraltı yerüstü sularının uzaklaştırılması işlemidir. Gübrenin kullanılması tarımda verimliliği artırır. Biçerdöverin tarım sektöründe kullanılması hasadı kolaylaştırır. Bu gelişmelerin hepsi tarımda verimi ve kazancı artıracağından dolayı küçük çiftliklerin yerini büyük çiftliklerin almasına neden olacaktır. Yani doğru cevap E seçeneğidir. Büyük Millet Meclisi'nin 24 Nisan 1920 kararları arasında yer alan meclisin temsil ettiği milli iradeyi vatanın mukadderatını hakim kılmak esastır maddesi aşağıdakilerden hangisinin planlandığını gösterir? Milli irade, millet egemenliğine dayanan bir sistem olarak bilinmekte. Milli irade de millet düşüncesini açıkça dile getirmekte. Milletin kendi arzusu ile yöneticileri seçmesi gerekir ki bu da milli egemenliktir. Açıklamadaki milli iradeyi hakim kılmak esastır maddesi millet egemenliğine dayalı bir yönetimin kurulacağının planlandığını gösterir. Yani doğru cevap E seçeneğidir. Atatürk'ün din ve laiklik hakkındaki düşüncelerini dile getirdiği bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki kurulamaz? Yani kısaca seçeneklerden hangisinin din ve laiklikle ilgili olmadığını bulacağız. Halifeliğin kaldırılması dini bir temsiliyeti olduğu için siyasi alandaki laiklikle ilgilidir.
Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması toplumsal alanda laiklikle ilgilidir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi eğitim alanında laiklikle ilgilidir. Şeyhlik, dervişlik, müritlik gibi ünvanların kullanılmasının yasaklanması da yine toplumsal alanda laiklikle ilgilidir. Millet mekteplerinin açılması ise yeni harfleri tüm ulusa öğretmeyi amaçlayan eğitim alanında bir yeniliktir ve halkçılıkla ilgilidir. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Talas Savaşı ile başlayan Türk-Müslüman yakınlaşması Türklerin İslamiyet'i tanıma ve kabul etme sürecini hızlandırmıştır. Bu duruma Talas Savaşı'nın sonuçlarından hangilerinin neden olduğu savunulabilir. Çin dışında kağıt üretiminin yaygınlaşması, Türk boyların Çin'in kurduğu baskıdan kurtulmasının Türklerin İslamiyet'i tanıma sürecini hızlandırmayla bir ilgisi yok. Abbasilerden önceki İslam devleti olan Emeviler, Türklere karşı sert bir tutum içerisindeyken, Abbasiler Türklere karşı hoşgörülü bir tutum sergilemişlerdir. Bu da Türk-Arap ilişkilerinde siyasi ve askeri mücadelelerin yerini barış, dostluk ve işbirliğine bırakmıştır. Yani doğru cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki tabloda bir merkezin aylara göre sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Bu merkezin sıcaklık grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eğer bize bir tablo verilmiş ve bunun sıcaklık değerleri isteniyorsa öncelikle mesela birinci aydan başlayarak sıcaklık değerlerini bulabiliriz. Yani birinci ay Ocak ayı 4,9'muş. Birinci aya bakıyoruz A seçeneğinde. Ocak 4,9, 5'e yakın demek. Dolayısıyla doğru olduğunu görüyoruz mesela burada. B'ye baktığımız zaman sıfırın altında olduğunu görüyoruz. Direkt B'ye eleyebiliriz. C'ye baktığımız zaman 0 olduğunu görüyoruz. 4,9'dan uzak. Dolayısıyla bunu da eleyebilirsiniz. D'ye baktığımız zaman 10 ile başladığını görüyoruz Ocak ayının. D'yi de eleyebiliriz. E'ye baktığımız zaman gene 0 derecenin altında olduğunu görüyoruz. Eleyebiliriz. Direkt olarak zaten Ocak ayı bize hangi grafik olduğunu verdi bu soruda. Dolayısıyla A'yı işaretleyebiliriz. Eğer birinci aydan öğrenemezsek, yani birinci ayda 4,9 olan başka seçenekler de varsa bundan sonraki aylara tek tek bakabiliriz. Ya da diğer bir çözüm yolu da arkadaşlar en düşük ve en yüksek sıcaklıklara bakmaktır. Örneğin burada en yüksek sıcaklık 7. ay olmalıymış 17,9 ile. Hemen 7. ay Temmuz'a bakarsınız en yüksek sıcaklığı hangi de 17,9 olarak almış mı? En düşük sıcaklık 4,9 mu şeklinde de grafikleri okuyabilirsiniz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Türkiye'de turizm faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı şehirlerde nüfus yoğunluğu mevsimden mevsime değişkenlik gösterir. Özellikle turizm faaliyetlerinin arttığı dönemlerde nüfus yoğunluğunda bir artış görülür. Buna göre haritada gösterilen şehirlerin hangisinde bu durum daha belirgin olarak yaşanır? Turizm faaliyetlerinin yaşandığı bir şehir bulacağız. Özellikle de arkadaşlar yaz aylarında artan Antalya gösterilebilir. Çünkü Antalya bizim için bir turizm kentidir. Bursa, Ankara, Kayseri, Samsun oranla daha çok turizmin yapıldığı, özellikle de yaz turizminin, kıyı turizminin geliştiği bir şehrimizdir. Cevabımız dolayısıyla C seçeneğidir. Antalya'nın mevsimsel nüfus yoğunluğunda farklılıklar daha belirgin olarak görülür. Metinde boş bırakılan yerlere yazılması gereken faktörler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Aydın, İzmir ve Manisa illerinin arazilerinin yer yer engebeli bir yapıya sahip olmasında kırılma etkilidir. Kırılma dediğimiz bir orojenez olayıdır arkadaşlar. Dağ oluşumu dediğimiz orojenez olayıyla bazen yapılar kıvrılırken, kıvrım dağlarını oluştururken bazen de kırılarak kırıklı yapıdaki dağları oluşturur. Aydın, İzmir, Manisa'daki dağlarımız da arkadaşlar bu şekilde oluşmuş dağlardır. Dolayısıyla Aydın, İzmir, Manisa'nın engebeli yapısında kırılma faktörü oldukça yüksektir. Bu dağlar arasında Yunt, Aydın, Matra dağları sayılabilir. Denizli'deki travertenlerin oluşumunda ise önemli payı arkadaşlar kalkerli araziye sahip olması etkidir. Travertenler karstik şekillerden birikim şekilleridir. Kalkerli arazi dediğimiz çözünebilen kayaçların bulunduğu arazilerdir arkadaşlar. Kalker çözünebilen bir kayaçtır. Kalkerli arazilerde karstik şekiller oluşur. Karstik aşınım ve birikim şekilleri. Denizli'deki travertenler de karstik birikim şekilleridir. Dolayısıyla cevabımız kırılma ve kalkerli arazi E seçeneğidir. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırlarının siyasi gelişmelerden dolayı değişme göstermesi beklenmez? Avrupa Birliği bölgesi evet değişebilir arkadaşlar. Eğer bir ülke Avrupa Birliği'nden çıkarsa sınırı değişebilir, küçülebilir ya da bir ülkenin eklenmesiyle genişleyebilir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesi de arkadaşlar gene siyasi bir bölgedir. Çünkü bu bölgeye ülkeler dahildir. Bir ülkenin çıkmasıyla sınırları değişebilir. Bağımsız Devletler Topluluğu da aynı şekildedir. Kuzey Atlantik Anlaşması bölgesi de aynı şekilde siyasi gelişmelerden etkilenir. Bu bölgeler işlevsel bölge olarak da söylenebilir. Afrika'daki yağmur ormanları bölgesi ise arkadaşlar doğal şekilsel bir bölgedir. Bu bölgenin sınırları siyasi gelişmelerden etkilenmez.
Yağmur ormanları bölgesinin varlığı arkadaşlar sınırlarla ilişkili değildir. Yani bir ülke ben yağmur ormanları bölgesinden çıktım diyemeyeceğine göre ancak oradaki orman örtüsünün ortadan kalkmasıyla bu bölge değişebilir. Değişim zaten oldukça yavaştır bu tip bölgelerde. Cevabımız D seçeneğidir. Günümüzde ekolojik dengeyi bozan en önemli etkenlerden biri de doğal çevrenin insanlar tarafından bilinçsizce kullanılmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilemez? Sulak alanların kurutularak tarım alanlarına dönüştürülmesi gösterilebilir. Bu insanların bilinçsiz bir arazi kullanımına örnektir. Ormanlık alanların tahrip edilerek yerleşime açılması ekosisteme zarar verir arkadaşlar. Aşırı su kullanılarak akarsu ve göllerin kuruyacak seviyeye gelmesi insanların çevreye verdiği gene bir zarardır. Maden ocaklarında cevherin çıkarılabilmesi için siyanür kullanılmasında da hem insan etkisini hem de çevreye zararını görmekteyiz. Yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik enerjisi üretilmesi ise olumlu bir gelişmedir. Yenilenebilir enerji kaynakları dediğimiz çevreyle daha dost olan su ve gücü enerjisi, yani hidroelektrik, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi kaynaklardır. Bu kaynaklar fosil kaynaklar kadar çevreye zarar vermez. Dolayısıyla yenilenebilir enerji kaynaklarının tercih edilmesi bu doğal çevrenin korunmasına katkı sağlayacaktır. Bu duruma örnek gösterilemez. Cevabımız B seçeneğidir.
Bu açıklama aşağıdaki felsefi akımlardan hangisine örnek olabilir? İlk çağ filozoflarından Gorgias, varlık görüşleri itibariyle oldukça uç bir noktadadır. Hiççiliği en son safhasına götürerek hiçbir şeyin olmadığını, olsa bile bilinemeyeceğini, bilinse bile başkalarına bildirilemeyeceğini iddia etmiştir. Evet, hiççiliğin felsefedeki karşılığı nihilizmdir. Doğru cevap D şıkkıdır. Pozitivizm, olguculuk demek. İdealizm, varlığın temelinde düşünceyi koyan yaklaşım. Materyalizm, varlığa madde olarak bakan yaklaşım. Pluralizm, varlığı üç ve daha fazla nedenle açıklayan yaklaşımdır. Doğru cevap D şıkkıdır. Buna göre Platon'un görüşleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Platon, duyular alemi ile idealar alemine paralel olarak iki bilgi türü arasında ayrım yapmıştır. Duyulara ait olanın tam anlamıyla bilgi olamayacağını, onun sanı ve kanaat anlamında noksa olabileceğini iddia etmiştir.
Diğer bir bilgi türü ise idealar alemine ait olan nesnelerin ilk ilkelerinin kesin ve mutlak bilgisi olarak epistemelerdir. Epistemeyi oluşturan her şeyi nihai temellerine götüren akıldır. Duyular alemine dahil olan bilgilerin kaynağı da duyular varken idealar alemine dahil bilgilerin kaynağında akıl bulunur. Diyalektik yöntemle akıl ideaların bilgisine ulaşır. Burada diyalektikten kastedilen tez, antitez, sentez sürecidir. Tez, antitez ve sentez. Evet, varlığı iki kaynakla açıklamıştır. Doğru. Bunlar nedir? Nesneler ve idealar alemi. Duyuların bilgisine güvenilir bulmadığı doğru. Kişiyi yanıltabilir. İdeaların bilgisine güvenilir bulduğu, buna da ulaşılabilir. Doğru bilginin kaynağının akılla dayandığı da ulaşılabilir. Buna diyor ancak akılla ne yapılır? Ulaşılabilir. Doğru bilginin kaynağını dış dünyada aradığı yanlıştır. Dış dünya değil, iç dünyada aradığı söz konusudur. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu kişilerden hangilerinin söyledikleri bilimsel yaklaşıma uygundur? Pazara gidip pazarda hamsi balığı bulamayan üç arkadaş arasında şöyle konuşma geçer. Demek ki denizlerde hamsi yok. Bu kadar çabuk bir sonuca ulaşamazsın. Olsasa bugün pazarda balık yok diyebilirsin. Doğru. Üçüncü kişi, söyleyebileceğim tek şey pazarda balık olmadığıdır. Veya bulamadığımızdır. Bu da doğrudur. Demek ki bilimsel olarak 2 ve 3. öncüller doğrudur. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi Kant'ın ahlak görüşünü destekler? Kant'a göre ahlaki eylemler, ahlaki ilkelere ve evrensel ahlaki yasalara uygun olarak gerçekleştirilmelidir. Kant'a göre insanlar özgür iradesiyle ve ahlaki eylemlerini bu özgür iradesiyle gerçekleştirirler. Evet, iradeleri özgürdür ve özgürce yaptığı eylemler söz konusudur. Özgürlük, insanın ahlaki eylemlerin sorumluluk taşımasını sağlar. Kant, ahlaki eylemlerin temelinde iyi irade veya ödev duygusunu yerleştirir. İyi irade, ahlaki ilkelere uygun olarak hareket etme yeteneği ile ilgili ve temel unsur da niyettir. Bir, iyi irade. İki, niyet Üç de şartsız olması. Yani herhangi bir çıkar olmaması. İnsana ve topluma fayda sağlayan, fayda olmayacak, çıkar olmayacak. Ulaşılamaz A şıkkına. B şıkkı, insanın sonuçlarını düşünmeden yaptığı eylem. Evet, doğrudur. Çünkü sonuç değil, burada niyet önemlidir. İnsan eylemlerin itici gücü ben sevgisidir. Bunda bir şart var. Evrensel hak yasalarından bahsedilemez, bahsedilir. Her insan kendi çıkarını düşündüğü için zaten çıkar düşünülmemesi gerekir. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçada felsefi niteliklerden hangisine değinilmiştir? Felsefe akıl yürütme ve eleştirel düşünme becerilerini kullanır. Akıl yürütme ve eleştirel beceri felsefenin rasyonel olmasıyla ilgilidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Bu ayet ve hadislerde hangileri örnek verilebilir? İslam inancında emekle elde edilen kazancın kıymetli olduğunu ve hiç kimsenin çabasının boşa gitmemesi gerektiğini vurgulayan birçok ayet ve hadis vardır. Buna göre kişi kendi emeğinden daha temiz bir kazanç elde edememiştir. Doğru. Elde edilen en kıymetli kazanç emeğe dayalı. Ücretli bir kişi çalıştırıp da onun ücretini ödemeyen kimsenin kıyamet günü düşmanıyım. Bunda da bir emeğinin karşılığı söz konusu. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu 7 başak biten ve her başakta 100 tane tohum bulunanlar gibidir. Evet, bu da infakla ilgili daha çok Allah yolunda harcama. İnsanın için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Bu da alın teriyle ilgili. Doğru cevap o zaman 1, 2 ve 4 olmakta. E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde öncelikle Mescid-i Nebi'yi inşa ettirmişti. Bu mescidin hemen yanında bulunan Sufe adı verilen bölüme de eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Sufe'de başlayan bu etkinlik Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra daha çok cami odaklı olarak sürdürülmüştür. Bu mekanlarda Kur'an-ı Kerim, tefsir, hadis, fıkıh, siyer gibi dini ilimler okutulmuştur. Ders, ders halkaları şeklinde teşkil etmiştir. Yani eğitim kurumlarında bir tür yapılandırma söz konusudur. Önce Sufe ile başlıyor, daha sonra işte camiyle, mescitle devam ediyor. Daha sonra eğitim faaliyetleri Darül Kurra, Darül Hadis, medrese şeklinde devam ediyor.
Hicretle birlikte çocukların eğitim seviyelerine uygun olarak ders gruplarının oluşturulmuştur. Hicret sonrasında eğitim kurumlarına yapılandırma başlamıştır. Doğru. Müslümanların oluşturdukları eğitim kurumlarında öğrencilerin yaş gruplarına göre programlar düzenlenmiştir. Sufe tüm ilmi alanlarda ilgili eğitimciler yetiştiren bir kurum olmuştur. Camiler yeni eğitim merkezlerinin açılmasıyla ibadet mekanları olmanın ötesine geçememiştir. Doğru cevap B şıkkıdır. Böyle konuşan biri ibadetlerin taşıması gereken ilkelerin hangilerine vurgu yapıyor olabilir? İslam'da ibadetlerin yapısı ve uygulanışıyla ilgili belirli temel prensipler bulunmaktadır. Bu prensipler genellikle Yüce Allah tarafından belirlenmiş olsa da ibadetlerin pratik şekli çoğunlukla Hz. Muhammed'in rehberliğinde örnek alınan uygulamalara dayanmaktadır. Dolayısıyla bir kişi kendi bakış açısına göre ibadetin nasıl yapılacağına dair şahsi yorumlarda oluşturamaz. Çünkü bu ibadetler Allah tarafından belirlenmiş, Hz. Peygamber tarafından da açıklanmıştır. Yani Kur'an ve sünnete uygun olmuştur. Toplumun birleştirici olması, devamlılık, iyi niyet. Evet, doğru cevap A şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İslam dini insanların ahlaki değerlerine büyük önem verir ve bu konuda tavsiyelerde bulunur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim sözü de bunu vurgular. Bu çerçevede İslam, Yüce Allah'tan itaatin esas olduğu bir ahlaki ve dini birlik sağlama görevini üstlenir. İnsanlar arasında hiçbir üstünlük olmadığını, gerçek üstünlüğün ancak takva ile mümkün olduğunu ifade eder. Dolayısıyla İslam, insanlara karşı merhametli, güvenilirliği, sevgiyi, fedakarlığı, iyi niyeti ve kötü davranışlardan kaçınmayı önerir. İslam ahlakı temel ilhamını Allah inancından almıştır. Doğru. İslam ahlakı tüm canlıları değerli gören kapsayıcı bir özelliğe sahiptir. İslam ahlakı, evet, İslam inancı ahlakı kurtuluşun tek yolu olarak kabul eder. Söylenemez bu. İyi karakterli bir birey etraftaki insanlara evet, durumu dikkat çeker. İslam inancı ahlaki hissiyatın pratik hayata yapılmasını arzular. Yani eylem ve söylem birliği içerisinde olmasını söyler. Ulaşılamayan C şıkkıdır. Bu uygulamanın öncelikle aşağıdakilerden hangisini engellediği söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde esnafın borç kayıtlarının tutulduğu defterlere zimem defteri denir. Bu kayıtlar halkın ileride ödemek üzere aldığı ürünleri içerir ve ödendiğinde silinir.
Zimen defteri aracıyla çevrede kimin maddi sıkıntısı içerisinde olduğu kolaylıkla belirlenir. Zenginler bu yolla borcu olan ve ödeme güçlüğü çeken kişilerin borcunu ödeyerek sadece Yüce Allah'ın rızasını kazanmayı hedeflerler. Evet, burada zimen defteri aynen sadaka taşlarıyla aynı işleve sahip. Yani insanın alan ve veren tarafından gösteriş ve riya dediğimiz gösterişten uzak yapılmasıyla öncelikle bunun engellendiği söylenebilir. Aynı durum dediğimiz gibi sadaka taşları içinde geçerlidir. Doğru cevap D şıkkıdır.